Yerli ve milli teknoloji üretme konusunda Türkiye sizce hangi noktada?
Türkiye e, uzun yıllardır yani yirmi beş otuz senedir bu konu üzerine e, gerek sektör, gerek e, kamu tarafında, gerek üniversiteler tarafında e, bu konu üzerine odaklanmış durumda. E, biz de e, TOBB Yazılım Meclisi olarak bu alanda yerli ve milli yazılımların üretilmesi noktasında e, onların önünü açacak tüm mevzuat çalışmalarının içerisinde yer almaktayız. Ve e, bizim ülke olarak kalkınmamızda ve dünyanın e, en büyük on ekonomisi içerisine girme noktamızda en önemli unsurun yerli ve milli yazılımlar olduğunu düşünüyor ve buna yönelik de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.